Filistin Hakkında Konuşmalıyız adlı bir tiyatro oyunu vardı. Peki gerçekten Filistin hakkında konuşmalı mıyız? Hayır. Filistin hakkında konuşmamalıyız. En azından bu konu hakkında bir kitap veya birkaç makale okumadıysak Filistin hakkında konuşmamalıyız. Filistinlilerin topraklarını sattıkları yalanına inanıyor ve her baskında bu yalanı ortaya çıkarıyorsak Filistin hakkında konuşmamalıyız. Irkçıysak ve ırkçılığımız dini yaşantımızın önüne geçiyorsa Filistin hakkında konuşmamalıyız. Mescid-i Aksa'yı Kubbetüs Sahra'dan ibaret sanıyorsak Filistin hakkında konuşmamalıyız. Mescid-i Aksa'ya hiç gitmeyip, gitmeyi düşünmeyip gidenleri eleştiriyorsak Filistin hakkında konuşmamalıyız. Mescid-i Aksa'ya gidenlere hiç korkmadın mı gibi saçma bir soru sorabiliyorsak Filistin hakkında konuşmamalıyız. Mescid-i Aksa'yı en azından tuttuğumuz futbol takımı kadar benimseyemiyorsak Filistin hakkında konuşmamalıyız.